Merhaba arkadaşlar. Bu sunumda size Just in Time'dan bahsetmek istiyorum. Just in Time'da yine yalın üretimin, Toyota üretim sisteminin bir parçası, bir kalite kavramı yine aynı şekilde. Just in Time, Taiichi Ohno önderliğinde başlayan bir felsefe. Bir mühendis gözüyle aslında genelde sadece sanayi kuruluşlarında duyduğumuz ya da uygulanabilirliğini düşündüğümüz bir metod olsa da birçok farklı kurumda, örneğin bir hastanede de kullanılabiliyor. Yalın üretim sisteminin iki ayağından biri olarak temsilde edilmiş, böyle bir görsele de ulaşma şansımız oldu. Peki nedir? İnsan kaynakları kullanım oranlarını arttırarak değişken giderleri azaltmayı hedefler. Yani insanlardan daha çok istifade etmenizi, bir işçinin mesai saatleri içerisinde daha çok çalışmasını, daha aktif çalışmasını sağlar. Bunun yanında buna bağlı diğer giderleri azaltmayı amaçlar. Her şeyden önce kaliteyi düşürmeden bu işi yapmanız gerekir ve sadece stok yönetimi politikası gibi de düşünülür çoğu zaman. Evet, bir stok yönetimi politikasıdır, içinde dahildir ama sadece bununla kısıtlı değildir. Ulaşılmak istenen hedef sıfır hata, sıfır stok durumlarının sağlanmasıdır. Yani ne hata kabul edilir ne de stok yapılması durumu. Peki just in time ile, yani tam zamanında metoduyla önlenebilen israflar nelerdir? Beklemeden kaynaklanan israf ortadan kalkar. Stok yapmadığınız için bekleme gibi bir durumunuz olmaz. Aynı zamanda tedarikçi size ürünü tam kullanacağınız zamanda tedarik etmekle yükümlüdür. Fazla üretimden kaynaklanan israf ortadan kalkar. Fazla ürettiğiniz ürünün beklemesi, onun depo maliyetleri, taşınması gibi giderler ortadan kalkar. Taşınmadan bahsetmişken evet, ulaştırmadan kaynaklanan israflar da ortadan kalkar. Stokla ilgili diğer bütün israflar, yani stokta çalışacak işçi, bir forklift maliyeti, eğer rafta stoklayacaksanız raf maliyetleri, hangi ürünü nereye stokladığınızı öğrenmek için kullandığınız bilgisayar yazılımı gibi birçok şeyden kurtulursunuz. Bunun yanı sıra süreçten kaynaklanan israf ortadan kalkmış olur. Hareket olmadığı için, yani bir depolama hareketi yapmadığınız için hareket israfı ortadan kalkmış olur ve hatalı ürünü kabul etmeyen bir felsefe olduğu için hatalı üründen kaynaklanan israflar elimine edilmiş olur. Just in Time'ın felsefesi sık ve düzenli teslimatı gerektirir. Tedarikçi seçiminin doğru yapılması gerekmektedir. Çünkü tedarikçinin size hem hatasız hem de tam zamanında ürün yollaması gerekmektedir. Tedarikçinin istediğinizden fazla ürün yollaması gibi bir durum kabul edilemez. İstediğiniz kalite standardının altında bir ürün yollaması da kabul edilemez. Aynı şekilde istediğiniz ürünün istediğiniz zamanda temin edilmemesi de kabul edilemez. Bütün bunlarla beraber tedarikçi sayınız azalır. Daha az tedarikçiyle daha planlı bir şekilde alışveriş yaparsınız tabiri caizse. Bu beraberinde uzun dönemli ilişkileri ve daha önceden ihtiyaçların tahminlenmesini gerektirir.
Elbette ki tedarikçilerinizle bilgi paylaşımı yapmanız gerekir bu noktada. Üretimin planlanmasından ortaya çıkacak mamulün kalitesine kadar birçok konuda mutabık olmanız, hemfikir olmanız gerekir. Bunların neticesinde fireler engellenmiş ve kalite artmış olur. Just in Time ile ilgili tespit edebildiğim iki tane yanlış anlaşılma var. Just in Time sadece bir stok yönetim sistemi değildir. Just in Time'ın içerisinde bir stok yönetimi de söz konusudur. Hatta stoksuzluk söz konusudur. Ama bunun yanında bir çekme sistemidir. Eğer çekme sistemi olarak değerlendirmek gerekirse üretimde siz bir parçayı bir yere montajlayacağınız zaman ya da bir yarı mamulden bir başka mamule geçiş yapacağınız zaman istediğiniz ürünün istenilen anda ve miktarda hazır durumda bulundurulması gerekliliğini de ortaya atar. Bu çok daha geniş bir planlamayı, daha hassas bir düzeni beraberinde getiren bir kavram. Örnek vermek gerekirse siz bir araca direksiyon takıyorsunuz diyelim ki ve direksiyon bir tedarikçiden sağlanıyor. O direksiyonun sizin istediğiniz adetlerde, renklerde, donanımda tam sizin o aracı montajlayacağınız zaman o banda ulaştırılması gerekliliği söz konusu. Bu sayede sıfır stokla çalışıyorsunuz. Üretilen üründe daha hassas bir kalite çalışması yapıldığı için gelen direksiyon hatasız oluyor, istediğiniz kalite standartlarında oluyor. Ve bu sayede hem süreçler, prosesler hızlanmış oluyor hem de kalite, toplamdaki kalite yükselmiş oluyor. O araç için kullanılan her parçada bunun yapıldığını düşünürsek. Ayrıca bu sistemin stok olayını tedarikçiye ittiği düşünülüyor. Çünkü tedarikçi eğer istenilen ürünleri size istenilen zamanda sağlayamazsa o beklemeyi tazmin etmekle yükümlü. Ancak stok olayını tedarikçiye itmekten ziyade burada tedarikçiyi de daha kaliteli ve planlı üretim yapmaya teşvik söz konusu bence. Bu sayede tedarikçinin de kalite standartlarını yeniden düzenlemesi, yükseltmesi gerekiyor. Yalın üretim felsefesiyle çalışan bir tedarikçinin bu konuda sıkıntı yaşaması pek mümkün değil. Eğer kendisi de yalın üretim metodlarını, kalite algılarını ve just in time, tam zamanında üretim felsefesini benimsemiş ise. Peki just in time ile ne gibi yararlar sağlamış oluyoruz? Ham madde, süreç içi stok ve bitmiş ürün stoklarında azalmalar meydana geliyor. Yani ne ham maddeyi, ne süreç içi stoğu, yarı mamulleri, ne de bitmiş ürünleri stoklamak gibi bir durumda kalmıyorsunuz. İhtiyacınız olan kadar ürünü alıyorsunuz. İhtiyacınız olan kadar ham maddeyi alıyorsunuz. İhtiyacınız olan kadar bitmiş ürüne dönüştürüyorsunuz. Kalite baştan sona kadar ihtiyaç duyulan bir algı olduğu için, daha hassas toleranslar söz konusu olduğu için kalitede gelişme oluyor. Teçhizat kullanım oranında artma oluyor. Ne şekilde? Diyelim ki sizin bir deponuz var ve siz bu depoda ürünleri bir yerden bir yere taşımak için forklift kullanıyorsunuz. Depoda ihtiyaç olduğu zamanlarda sadece o forkliftin çalışması gibi bir durum söz konusu ama just in time ile çalışan bir işletmede o forklift hiç durmuyor. İş gücü kullanım oranında artma elbette yine aynı şekilde Depolamada veya süreç içi lojistikte çalışan hiçbir personelinizin durması gibi bir durum söz konusu değil. Aynı işçiden daha çok, daha uzun süre istifade etmiş oluyorsunuz. Toplam akış süresinde azalma oluyor. Taşıma faaliyetlerinde azalma oluyor elbette. Üretim miktarında artma sağlanabiliyor muhakkak. Çünkü en nihayetinde toplam akış sürenizde bir azalma var. Taşıma faaliyetlerinizde azalma var. Stok devir oranında artma oluyor. Daha çok, daha kısa partiler halinde ürünü daha hızlı bir şekilde tüketiyorsunuz. Gelen ürün, gelen yarı mamul, gelen ham madde hızlı bir şekilde tükeniyor ve yerine yenisi alıyor. Ve gereksiz bütün faaliyetlerden tasarruf etmiş oluyorsunuz. Şimdiye kadar yararlarından bahsettik. Bu yakın zamanda 26 Ocak 2014 tarihinde yayınlanmış bir haber. Toyota Türkiye Pazarlama ve Satış Anonim Şirketi Üst Yöneticisinin bir beyanı. Just in Time'la çalışan bir işletmedir Türkiye'de Toyota. Ben kendimce gördüğüm bir eksiklikten, daha doğrusu Just in Time'ın sebep olduğunu düşünebileceğim bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz son dönemlerde Türkiye'de döviz kurları oldukça hızlı bir şekilde yükseldi. Bu daha önceden planlanan siparişlerin planlanan değerlerden daha farklı olarak Türkiye'ye gelmesi, Toyota Türkiye fabrikasına gelmesi gibi bir durumu ortaya çıkartıyor aslında. Bu durumda satış tahminlerinde bitmiş ürünün fiyat tahmini yapılırken aslında bir takım sıkıntılar da yaşanabiliyor. Just in Time'ın en azından Türkiye şartlarında bir eksisinden, imalattaki bir handikapından bahsetmek gerekirse bunu da örnek verebiliriz diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.